Sayemize veya servetimize veya Allah'ın yerin altında iddihar buyurduğu servetlere, sayemizle ilave ettiğimiz şeylerden Allah'ın yolunda infak edeceğiz. Rabbimizi hoşnut etmek için, dinimizi, dini hayatımızı ikame etmek için infak edeceğiz. Bunu infak ederken zekat, zekat müessesesi dağılıyor. Temeli ve kaidesi çok genişliyor. Yeraltı madenlerinden petrola kadar, ondan çeşitli kimya maddelerine kadar, uranyuma kadar, ondan definelere kadar, rikaza kadar sahası kaideleri genişliyor. Bu kadar sağlam ve bu kadar geniş ve bu kadar güçlü kaideler üzerine oturtulan bir iktisadi hayat, küçümsenmeyecek kadar büyük bir iktisadi hayattır. Ve tekrar edeyim, buna bir burjuva sadakası demek, sadakanın ne demek olduğunu bilmeyen fikren dilenciliğin ifadesidir. Bu güçlü, çok güçlü bir iktisadi unsurdur. Biz Kur'an'ın ve hadislerin tarif buyurduğu seviyede meseleyi ele aldığımız zaman Allah'ın lütfu keremiyle üstesinden gelemeyeceğimiz şey yoktur. Müminlerin pratik hayatlarından misaller aktarmak suretiyle arz edelim. Asıl mesele, müminin sinesine bir çıra götürüp de onu tutuşturmaktır. Onun bu semahat hissini kurcalamaktır. Vazifesini kendisine işaret etmektir. Allah karşısında ne yapmam gerekiyor onu bildirmektir. Fahri Kainat Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem böyle yaparlardı. Bildirirlerdi, işar ve işarette bulunurlardı. Artık topluluk kendi kendine coşardı. Evinde, elinde ve eteğinde ne varsa hepsini verirdi. Hazreti Ali'ye müsnet şey, namaz kılarken sail geldi, dilencilik ishar etti, teseül ve tekeffüfte bulundu. Daha namazdayken parmağındaki yüzüğü çıkardı, ona veriverdi derler. Rabbin huzurunda namazda, fakat gönlünün coşkunluğunun önüne geçemedi. Namazda bu ameli kesirdir, namazı iptal eder. Fakat gönül duruluğu namazı öyle bir hava verir ki o namaz iptal olmaz. Netekim ayrı bir mesele. Hazreti Ömer'e isnat edilen hususa bakın. Fahri Kainat Efendimiz namaz kıldırıyor. Hazreti Ömer arkasında duruyor namazda. Firavun'a ait bir şeyi Kur'an-ı Kerim hikaye ediyor. فَحَشَرَ فَنَادَى فَقَالَ أَنَا رَبُّكُمُ الْأَعْلَى.
Firavun topluluklarını haşr ve neşredip topladı. Ve sonra da onların üstünde ben sizin en büyük Rabbinizim diye böbürlendim. Cenab-ı Ömer vecd içinde kendini vermiş Kur'an'ı dinliyor. Maziye ait bu kısasın safhalarında fikren geziyor ve dolaşıyor. Fahri Kainat Efendimizin okumasıyla ayet elinden tutmuş Firavun'un karşısına çıkarıyor. Firavun ise imanı Polat Hazreti Ömer'in karşısında ene rabbukumul ala diyor. Vallahi in kuntu fihi lakateltu diyor. Sonra sahabi ya Ömer ne dedin diyorlar öyle namazda. Namazın gitti senin. Eğer orada bulunsaydım onu gebertirdim diyor. Fahri Kainat Efendimiz diyor hayır Ömer'in namazı gitmedi diyor. Gönül duruluğu, en bulanık şeylere dahi duruluk getiriyor. Namazda, rükuda Seyyidina Hazreti Ali. Bir sail tekeffüfte bulunuyor, el açıyor. Parmağındaki yüzüğü çıkarıp ona veriyor. Vereceğim şey budur. Eğer ikincisi isteseydi ridasını rahatlıkla atıverirdi. Mümin, mühim olan bu hissi geliştirmek insanlarda. Bu hissin gelişmeye başladığı bir dönemde, ben pek çoğuna münferit dahi olsa şahit olduğum bu husus, Türkiye çapında ve alem İslam çapında bu meselenin yavaş yavaş patladığını ve ileride müesseseleşeceğini ve bu müesseseleşmenin iktisadi çok büyük dertlerimizi halledeceği kanaatindeyim. Daha sadece bugün için İzmir Havzası'nda müminlerin himmetiyle Allah'ın meydana getirdiği müesseseler şimdi hendesi darbına müsavi şekilde gelişiyor. Yenilerin ifadesiyle karenin çarpımına eşit olarak gelişiyor. Önümüzdeki iki üç sene içinde göreceksiniz bunu Allah'ın tevfik ve inayetiyle. Birkaç yüz milyona çıkabilecek binalar, irfan hayatınıza hizmet etmek üzere kuyruğa geçecek ve bekleyecekler. Şimdi bu havzada sadece bunların belki yüz tanesinin temelini atıyor. Dolaşın şöyle şu beldelerin içinden. Manevi havanın misafir olmadığı beldelerin içinden. Dine ve diyanete açıktan açığa şurada burada küfredildiği havanın içinde siz dolaşıverin. Bir tarafta enstitü karşınıza çıkacaktır. Bir tarafta İmam Hatip karşınıza çıkacaktır. Bir tarafta kurslar karşınıza çıkacaktır. Yer yer gezin Anadolu'yu. Bir zamanların şairine yıkılış destanını yazdıran, Esmezse bir ezeli nefha yakında, o cehennemle bu tufan arasında dedirten, bütün yerlerin altındaki esnam çıkacak dedirten, o umumi havanın tersine tam bir umran devri gelişmekte. Mana yapımızı yüklenebilecek büyük kaideler teessüs etmektedir. Allah'ın tevfik ve inayetiyle. O diyordu ki, nur istiyoruz, sen bize yangın veriyorsun. Yandık diyoruz, boğmaya kan gönderiyorsun. Esmezse eğer bir ezeli nefha yakında, Ya Rab o cehennemle bu tufan arasında, toprak kesilip kum kesilip alemi İslam, hep fışkıracak yerlerin altındaki esnam. Değişti durum. Nur istiyoruz, bize nur veriyorsun. Yandık diyoruz, söndürmek için itfaiyeci gönderiyorsun. Esiyor ezeli nefka yakından ve uzaktan. Fışkıramayacak esnam yerlerin altından. Gömüldüğü gibi gömülecek, paymal olacaktır. Biz o devreye doğru gidiyoruz. Müminler himmetleriyle koşuyor. Bu hamiyet ehlinin yan yana gelmesi, omuz omuza vermesi, himmetlerinin üniversitenin karanlık ve loş koridorlarına uzanması, oradaki kirli alınlardan lekeleri silmesi, orada falan veya filan zihniyete esir ve zebun olmasının önüne geçmesi, dış mihrakların elinde oyuncak olmadan kurtarılması ve bunun için topyekün bir maşeri vicdanın inzimam etmesi, yüreklerin toplu çarpması, Tebük'e hazırlanır gibi bir vakanın zuhur edip sahneye konması ne demektir bu? Bütün bu üst üste ve yan yana manzaraların manası şudur. Mevla-i Müteal, on asır dinine hizmet etmiş bu millete yeniden lütfetmeyi meşiyet-i sübhaniyesiyle murat buyurmuştur. Murat buyurmuştur. Cenab-ı Hak bu devranı belli bir dönemde bu milletle başlattı. Belli bir müddet için bununla devam ettirdi. Yeni bir dönemde inşallah bu milletle ihya edecektir. Hissi semahatin gelişmesi. Neredeydi yirmi sene evvel bu insanlar? Yine bu insanlar vardı ama gönüllerinde bu his coşmamıştı. Mevla murat buyurunca coştu. Her şey onun elindedir. Her şey Allah'ın elindedir. Ve mâ teşâûne illâ en yeşâ Allah. Dilediğinden gayrısını dileyemezsiniz. Allah öyle murat buyurdu. Murat buyurması için de cebren sizler ve bizler gibi liyakatımız olmayan kimseleri bu büyük vazifeyle sahneye sürdüyse cebri lütfi bir keyfiyetti. Minnet sana, şükran sana, hamd sana, binlerce rükû ve secde sana Allah'ım demeden başka bir şey diyemiyoruz. O yaptı sahneyi, o hazırladı. Kendine binlerce hamd ve sena olsun. Şunu niye diyorum? Demeye ne hakkım var? Din onun dini, İbad onun ibadı. İhya ve ikamesini isteyen odur. Bizi sürmüş ve cebren kullanmış. Sizler de bu aşk ve neşveyi meydana getirmişse, bu neşeyi meydana getirmişse, her şey ondandır. Yapmak isteyen odur. Yapan yine odur. Yapmak için gönüllere coşkunluk veren yine odur. Öyleyse bir noktada belki makamı cem'in muktezası, aklıma gelen şeylere çok defa takılıp kalıyorum. Sana ne oluyor diyorum ben. Sana ne oluyor ki Rab kendi dini için sizlere bu tahşidatı yaptırırken sanki sana ait bir şey ihya ve ikame edilmiş gibi seviniyor ve heyecan duyuyor ve duyduğun aynı heyecanı müminlerin ruhunda da duymalarını istiyorsun.